Evet, hemen dakika bir gol bir aksını kullandı. Amber da yani karşı mahalleden buraya ateş atıyor. Kendisini çok severim normalde ama olmuş. Hayda. Abicim beni bir rahat bırak. Ne tuttunuz be? Bu sefer karşımıza gelecek. Gürü yenilmeye mahkum. Oha. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere serinin 3. videosu olan 60, 70, 75, 80 hiç fark etmez. Düz kupalara eşlik etme serisinde bugün yanımızda MortisTWM mahlasıyla bilinen Ömer kardeşim var ve bize bu yolda eşlik edecek Aydın kardeşim var. Son şöyle kontrol ettiğimizde kaç kupası var bakalım. 59.961 60K kupa olacak hayırlısıyla. Bu sefer çok emrivaki oldu. Severiz, bozmaz. Son 3 veya 4 oyun biraz önden kastık ve yine düşük kupalarla takılıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki 25K'dan sonra MM'i rezalet oyunun ve şu an saat 3.48 falan, gecenin geç saatlerinde. Oyuncu bulmadığı için saçma sapan atraksiyonlara girmeyelim dedik. Düşük kupalarla şimdiden Ömer kardeşime 60K'sı hayırlı olsun diyelim. Haydi başlayalım. Evet, nerede kalmıştık? Karşıda Byron var. Ondan tam saat çok easy win alırız. Easy win alırız. <clears throat> Tam easy win ya. <clears throat> Ya niye Bonnie aldın o zaman? Başka düşük karakterin mi yok? Nice abi. Sonunda. Finally. Evet. Seriden devam ediyoruz. Bu var. Bir de Dynamike var. Zıng zıng zıng. Evet. Hemen dakika bir gol bir aksını kullandı. Amber da yani karşı mahalleden buraya ateş atıyor. Kendisini çok severim normalde ama. Bak. Arkadaşım beni bir rahat bırak. Beni bir rahat bırak.
Amber'ı sanki çok şey var. Of, orayı ne oynadı Ömer ha. Geldik bu arada, gol mol atamazsın Amber. Devam edelim hocam. Evet, Aydın hocamla 60K'ya doğru. At abi. Buradan bir trick shot gelir mi? Yok, daha çok fake gelir. Şöyle topu atarım. Gerçekten o nasıl bir şeydi anlatamadık. Aksımız da boşuna gitti. Of. Temiz. Nice. Aleykümselam. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir patates etme mevzumuz vardı. Amber Hanım bir bakar mısınız? Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Şu an hiçbir şey yapmıyormuş gibi gözüksem de aslında çok büyük bir artım katkım var takıma. Şimdi şunu da kesersek tamam o iş. Hayda. Abicim beni bir rahat bırak. Ne tuttunuz be? Aa, ayıp denen bir şey var ya. Allah Allah. Sen ne yapıyorsun orada Allah aşkına ya? Nereye gidiyorsun? Cehennem dibine kadar yolun var. Tutacağım burada. Ben böyle gezerim. Eyvallah Enes'cim, görüşmek üzere. Biraz da toksiklik yapmayalım mı arkadaşlar? 60.001 olacak. Muhtemelen. Beraber görüp bakacağız. Yani mermisi o kadar geç geliyor ki garip bir şekilde. Hop. Çok güzel, çok güzel takım oyunu var burada. Yani ne hikmetse kim 50, 60, 75K olacaksa inanılmaz bir takım oyunu oynuyor. Anlatamam size. Ama dediğim gibi Buster olarak benim mermim çok geç geliyor kardeşim. Bu işi çözmemiz lazım. Böyle olmaz. Yani bu işte kim ilgileniyorsa bu işte ilgilenmek lazım, çözmek lazım.
Farkındaysanız artık 60-70K olacak insana da daha fazla katkım oluyor. Eskiden arkadan izler sadece video çekerdik. Ama artık öyle değil. Bu arada mikrofonun sesi kısıkmış. O yüzden ses çok gelmiyorsa pardon. Ne diyorduk? Evet. Karşıda değişik bir komp var. Fang, Colt ve Yengeç. Bakalım bize ne yapacaklar. Of, budur. Çok zekice abi. Çok zekice. İnanılmaz güzeldi yani. Evet, haneye bir artı daha yazıyoruz. Bu sırada alabildiğimiz kadar kill alalım. Bu arada bir anda şak diye baktığınızda last game arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ufak bir totemim var. Bu sefer bu totemi kendim için değil, Ömer kardeşim için yapıyorum. Last game'in bozulmaması için, lose olmaması için. Evet, totemimizi yaptık. Last game'in de easy bir şekilde win olacağını bilmeyen yoktur. Eğer totem Ömer'de patlarsa Ömer'i kanaldan banlıyoruz. Uuu. Olur mu? Gelir mi? Aydın kardeşime helal olsun. Budur abi. Bizim kazanmamızdır arkadaşlar. Bilmeyen varsa şimdiden söyleyeyim yani. Belki de gol atmaya geldiler, bilmiyoruz. Ama Aydın topu acaba nereye sokacak? Geldim mi oğlum Aydın? Fuck. Sen bu oyunu oynadıkça benim de oynayasım geliyor. Evet. Girmesin abi, çok güzel. Gel abi böyle. Gel abi böyle. Gel abi böyle.
Vur bir daha. Ona değil be. Diğerine be. Allah kahretsin. Haydi Aydın. Yapar mı? Henüz girmedi ama girecek abi. Of. Lan niye durdun? Top bizden gitmesin kafi. En kötü beraber bitsin abi. Hiç problem değil. Ama bu maçı lose almayalım. Son saniye golü mü? <clears throat> Evet, maça güzel başladık ama sonu gelmedi. Ama şunu da unutmayın ki bu totem beraberlik dahi olsa patlamadı henüz. Tekrar totem yapmayacağım. Çünkü bu sefer karşımıza gelecek Gürü yenilmeye mahkum. Oha. Karşıda 3 tane tank mı var, ben mi öyle gördüm? Hey, sakin sakin sakin. Çok güzel bir takım. Onu bana ulaştırırsanız patates ederim. <clears throat> Gördüğünüz gibi yine maça güzel başladık. Bakalım ne olacak. Şuradan iptal et. Keşke pullasaydım ama of, Aydın'la Ömer orayı o kadar güzel temizlediler ki. Yani ben adamların yerinde olsam kenarda gol yemeyi beklerdim. Ama zaten öyle olacak. Beklemelerine gerek yok. Şöyle gideriz mesela. Allah beni pulladı beni deriz. Orayı bir temizleriz abi. Ömer de son maçın son golünü atar. Bu sayede Ömer kardeşime 60.001, belki de tam 60.000 bilmiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bir kill almışım. Ama canımız sağ olsun. Şöyle Ömer'e bakıyoruz. 60.001. Evet, savaşçılarına bakalım. 84 karakterin 83'ü de var. En çok kupa diyelim. 1252 BB'si var. 1250 meg var. 32, 34, 30, 30. Yani inanılmaz şeyler var. Ben inanıyorum ki aşağıda da daha iyi şeyler vardır.
Klanı Owned. Meliodas Başkan Yardımcısı. As Win the King demiş. Aşamalı da en yüksek 8230'da efsanevi 2 olmuş. Şu anda da 7500 efsanevi 1'e 60. Bu herhalde Ay'dır. Ay 1. 3'e 3 zaferde 12.400. Hay maşallah. Tek zaferi 715. Çift zaferi 2771. En sevdiği savaşçısı Mortis'miş. Zaten isminden de belli olacağı üzere. Aydın kardeşimizin eline koluna sağlık. Bize eşlik ettiği için teşekkür ederiz. Bu sırada da klavye ASMR yaptım. Ömer'e tekrardan Ömer'cim hayırlı uğurlu olsun diyelim ve kendisine nice 65 70 75 80 K'lara diyelim. Hayat işte, bakarsınız belki 65-70K'da da yine biz eşlik ederiz. Video buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.